Sen Çal Kapımı on ikinci bölümde neler olacak? Eda ve Serkan artık sevgili olabilecek mi? Selin bu duruma karşı ne yapacak? Bunlar ve çok daha fazlası videomuzda olacak. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bu tür videolar için Serkan ve Eda çiftini sevenler lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen analize başlayalım. Sen Çal Kapımı bu bölümde bildiğiniz gibi Eda'ya İtalya'dan burs gelmişti ve sözleşmelerinin de bitmesiyle artık Eda Serkan'ın Selin'i seçeceğini düşünüp İtalya'ya gitmeye karar verdi. Ancak son sahnede gördüğünüz gibi Serkan aşk itirafı yaparak Eda'yı geri döndürdü ve hatta e, güzel de bir e, öpüşme oldu. Onun dışında şimdi neler olacak onları biraz tartışalım. Eda'nın babaannesini birkaç bölüme dizide bekliyoruz. Çünkü değişik bir karakter ve değişik bir hava gerekiyor. Çünkü dizi artık kendini tekrar etmeye başladı ve bu da izleyici bir süreden sonra sıkacak. Ve dizide şöyle bir gizem ortaya çıktı. Bolatların, yani Serkan Bolatların şirketi Eda'nın annesi ve babasının ölmesinden sorumlu. Yani istinat duvarı çökmüştü geçmişte ve denetim yapmadıkları için de o duvarın altında Eda'nın annesi ve babası kaldı. Yani e, bir nevi onlar sebep oldu. Çünkü yeterli denetimsizlik yüzünden. Yani bu gizem de ortaya çıkacaktır. Bayağı bir e, aileler arası açılacak diye düşünüyorum. Hatta babaannenin de gelmesiyle düşmanlık falan başlayabilir. Çünkü böyle bir yola gidiyor dizi yavaş yavaş. Bu da e, gizem de bizleri şaşırttı açıkçası. Beklemiyorduk çünkü. Onun dışında e, Fifi'nin gizeminin acilen, acilen gösterilmesi gerekiyor. Çünkü yan karakterlere az önem veriliyor. Yani tamam Engin, e, Pırıl ve Ceren üçlüsüne biraz önem verdiler. Ancak Fifi çok geri planda kaldı. E, sırlar ortaya dökülsün dediklerinde bile Fifi sırrını açıklamadı. Yani çok uzattılar artık, onun da biraz sahneleri artması gerekiyor. E, onun dışında diziye yeni bir erkek oyuncu katılacaktı. Yani tansiyonu arttırmak için. O da birkaç bölüme gelebilir. Çünkü dizide gerilime ihtiyaç var. Yani Ferit falan kesmiyor artık izleyici. Kaan da kesmedi zaten. Böyle daha manyak bir tipe ihtiyaç var. Benim analizlerim şimdilik bu kadar. Sizler de yorumlarınızı mutlaka benimle paylaşın. Başka bir analizde görüşürüz. Hoşça kalın.